Bırakın maaş almasında oda başkanlarının çoğu genel sekreterin parası hakkıdır. Ama para kazanmak zorunda. Pilav yok mu sen Özellikle de ülkemizin, özellikle de şunu söyledim ben. Tabii ki esnaf ve sanatkar camiası iki bin yirmi beşin bolluk, bereketlik, kardeşlik, güzellik, huzur dolu bir yıl geçirmeye Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. İki yıl tamamen pandemiyle uğraştık. Evlerde çıkamadık. iki bin yirmi dörde geldiğimiz zaman, yirmi üç yirmi dörde geldiğimiz zaman depremle karşılaştık. İki yılda depremle uğraştık. İnşallah bundan sonra bir e, özellikle kalıcı esnafımıza kalıcı iş yerlerinin bir an önce yapılıp esnafımıza teslim edilmesi ve esnafımızın rahat edilmesi. Çünkü esnaf büyük bir sıkıntı içerisinde. Neden sıkıntı içerisinde? Hem maddi ve manevi içerisinde sıkıntı içerisindeyiz. Dediğim gibi yani depremden önce pandemide evlerde çıkamadık, depremden sonra evlerimize giremedik. Özellikle esnaf sanatkarın elli metre, altmış metre, yüz metrelik yerde çalışırken, iki yüz metre yerde çalışırken yirmi bir metrekarelik bir konteynere girdik. yirmi bir metrekarenin içerisinde de bir buçuk iki metrekarelik yerlere baktığınız zaman esnafın oturacağı, masasını kuracağı yer on sekiz metrekarede çağımızın çoluğumuz nafakasını geçirmek üzere ve de özellikle de devletin bize yüklediği yükümlülükleri de yerine getirmek için mücadele veren büyük bir esnaf kesimi var. Ee, Cevdet Yılmaz Bey'le de görüştük, baş başa da görüştük. O da esnafın durumunu sordu da dedim ki ya Sayın e, Başkanım, yani yirmi bir metrekarelik on sekiz metrekarede esnaf ve sanatkar kesimin karını ne olacak, nasıl bir iş yapacak? Bunlar büyük, bunlar büyük bir sorun dedim. Özellikle de Malatya'da nerede bakarsan bak biraz durumu iyi olanlar Malatya'yı terk eden, Malatya'da ayrılan insanlarımız var. İnşallah bunlar da en kısa zamanda tekrar Malatya'ya dönerler, Malatya'da iş yaparlar. Geçen gün Sayın Bakanımızla görüştük, sanayideki odalarımız da buradalar. Sayın Bakan'la görüştüm. Dedim Sayın Bakanım en azından bu yapılan konutlarda, yani yapılan konutlarda en azından mobilyasını Malatya'daki üretilen şeyleri de buradan almanız lazım. Yani esnafı ayağa kaldırmada Malatya'ya kaldırmaz mümkün değil. Bunu Cumhurbaşkanımıza da izah ettik. Tabii bizim e, bakan da bunları müteahhitlere dedi, müteahhitlerle beraber bir görüşeceğim dedi. İnşallah bunu en kısa zamanda sanayideki arkadaşlarımız da burada. Özellikle e, birileri Malatya'daki fahiş fiyat olduğuna devamlı bahsediyorlar ama e, dedim ki oturur konuşuruz yani eğer ki dışarıdakiyle fiyatımız farklı bir fiyatımız varsa. İnşallah onu da en azından Siyasilerimizle beraber bunu siyasilerin de fazla üstüne düşmesi gerektiğini düşünün. Vali Bey'in üstüne düşmesi gerektiğini düşünün. Biz elimizde esnaf sanatkar camiası olarak, oda başkanı olarak elimizde geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki odalarımızın gücü çok az. Özellikle de bunu ben yukarıda, geçen yukarıda da tartıştım, tartıştım. Cumhurbaşkanı yardımcımıza da söyledim. Odalarımız zar zor bir genel sekreter parası. Genel sekreterlerimiz de burada. Sağ olsunlar, yani para alıp almadan bizlere hizmet ediyor. Bizimle beraber uğraşıyorlar. Ben kendilerine huzurlarınızda bütün oda başkanlarım adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun Mehmet Başkan falan hepsi C H P milletvekilimiz Veli Ağbaba'ya bir on tane e, odalarımıza ayrı bir konteyner yer yapması, biraz büyük olması, en azından iki tane oda odamızın bir arada olması. Genel sekreterimiz yok çünkü bir genel sekretere birbirini idare eden genel sekreterlerimiz var. İki odayı bir araya koyup yirmi tane odamızı oraya alıp ondan sonra da inşallah kalıcı yerler olduktan sonra da bizim odaların gücü yok. Kendi odasını yer yaptırsın, kira versin diye bunu kimse kimseye kandırmasın, gücümüz yoktur. İnşallah bu çarşıya da e, Ankara Çarşısı bizim yaptığımız esnaf sanatkar camiasının yaptığı çarşı. İnşallah bu kalıcı yerler taşındığı zaman, oralar boşaldığı zaman oraları odalara tahsis etmek için elimizde geleni yapacağız. Gelecek üst gelirinizden bize para aktaracaksınız ki biz de ayakta kalalım. İşte yukarılarda sağ gelmek gerçekten çok, çok zor yani. Gelip de o toplantılara oturup Malatya'ya biraz para vermek demek çok ağrımıza da gidiyor. Çok toparlanır, toparlanırsa belki de esnaf işte alınan harcakları bu arada aidatların yükseleneceği, kayıtların yükseleneceği. Bunların hepsi e, yok.